Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç unlu kek tarifi vereceğim. dört adet yumurtayı bir kaba kırıyorum. Yumurtalarımız oda ısısında beklemiş olacak. Yumurtaların üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Çok şekerli sevmiyorsanız bir su bardağı da yeterli gelir. Bu arada iki yüz milim su bardağı kullanıyorum. Yumurta ve şekeri iyice çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra bir su bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı su ilave ediyorum. iki yemek kaşığı dolusu kakaoyu da ilave ediyorum. Mikserle tekrar çırpıyorum. Bütün malzemeleri iyice çırptıktan sonra şimdi bir su bardağı unu eliyorum. Şimdi diğer unları ilave edeceğim. Şöyle bir bardağın yarısına kadar nişasta, yarısına da pirinç unu ilave ediyorum. Onları da ekledikten sonra mikserle çırpıyorum. Biraz çırptıktan sonra iki paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. Ve bütün malzemeler iyice karışana kadar çırpıyorum. Bütün malzemeleri karıştırdım. Kek hamurundan biraz daha cıvık bir hamur elde ediyoruz. O yüzden çok un, nişasta ilave etmeyin. Kıvamı akıcı bu şekilde olacak. Şimdi yuvarlak borcamı yağlıyorum. Ben önceden yağ eklemiştim. Şöyle yumurta fırçasıyla her tarafına eşit şekilde sürüyorum. Kare borcam da kullanabilirsiniz. Şimdi kek hamurunu döküyorum. Borcamı şöyle birkaç kere vurup hava kabarcıklarını çıkartıyorum. Şimdi üzerine damla çikolatası ekleyeceğim. Eklemek zorunda değilsiniz. Aynı bu şekilde sade de fırına verebilirsiniz. Şöyle üzerine güzelce serpiyorum. Kekim pişmeye hazır. Isıtılmış yüz altmış derece fırında pişiriyorum. Kekim yirmi beş dakikada pişti. Piştikten sonra hemen şöyle bir kürdan yardımıyla her tarafını deliyorum.
Üzerine süt döküyorum. Hemen fırından alır almaz üzerine iki su bardağı sütü döküyoruz. Şimdi sütü iyice çekmesi için bir kenarda bekletiyorum. Kekim sütünü iyice çekti. Dilimleyip üzerini süsleyip servise hazırlayacağım. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Ben üzerine Hindistan ceviziyle süslüyorum. Fındık cevizle de süsleyebilirsiniz. Süslemem bitti. Çok güzel gözüküyor. Şimdi servis tabağıma alacağım. Kekimi servis tabağına aldım. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Yumuşacık pamuk gibi bir kek oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.